Mail order, e, farklı şekillerde yapılabiliyor. Mail order dediğiniz şeyde belli bir takım kredi kartlarından paralar çekilmesi ya da bazı suç suçun yine konusu olan, e, paraların, e, kredi kartları üzerinden aklanması şeklinde yapılıyor. Yani, e, bu, bu kişiler bunu mu yapıyor bilmiyoruz ama mücevher ve kuyumculuk sektörü dediğimiz şey bununla anılan bir sektör. E, ve, e, bu, bu kadar. Yani şöyle bir şey var. on altı şirketleri var. on altı şirketin, e, ne için açıldığı ve ne yapıldığı, e, bunlar MASAK'ın gördüğüm üzere zaten yakın incelemesinde. Biz bunların hepsini yakın zamanda öğreneceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Ee, ve bir de e, şimdi bütün bu konuştuklarımız iddia tabii. Ne sizi zor durumda bırakalım ne burada yazan izleyicilerimizi. Mesela Filiz Erdem Bayer bu tür hesapları çok sıkı takip ediyormuş. İşte diyor ki bu bir başka isimler de veriyor. Sadece e, Polatlar değil, e, Dilan Polat değil, başka isimlerin bir örgü içinde olduğunu ve sırayla hesapları açıp kapattıklarını söylüyor ama isimler olduğu için ekrana getirmedim Filiz Hanım.
Ne hesaplarını sırayla açıp kapıyorlarmış?
Terör Başka isimler bu tür hesapları açıp ya da şirketleri sırayla açıp kapatıyorlar.
Ha, mail order için, evet.
Evet, evet. Ee, Merve der ki terör örgütü kurmak nedeniyle soruşturma açıldıysa bu ürünleri satın alanlar terörün finansmanı nedeniyle ceza almaz mı? Aynı Bank Asya olayı gibi.
Şimdi terör örgütü kurmak nedeniyle değil, suç örgütü kurmak nedeniyle bir yargı, e, soruşturma açıldığı söylendi. Şimdi her suç örgütü terör olmuyor. Terörün finansmanı bambaşka bir şey. E, suç örgütünün ne olduğunu, suç örgütü olup olmadığını gerçekten soruşturma, yani iddianameyle göreceğiz. Şu an bunları kimse bilmiyor. Ve e, aile de buna ilişkin e, kamuoyunu tatmin edecek bir açıklama yapmıyor. Şu anda bakın dosyayı gören onların vekilleri ve savcı. Yani bir de tanıklarını belirleyecektir. Tanık olarak çağıracağı kişiler olacaktır. E, ki tanıklar da bilmez. Tanığa da savcı uygun gördüğü soruları soracaktır. E şimdi orada bu açıklamaları yapması gereken Lale Hanım ben değilim. Çünkü ben dosyanın avukatı da değilim, dosyayı da bilmiyorum. Bu açıklamaları yapacak olan kişiler e, Polat ailesidir. Diyebilirler ki hayır, soruşturma suç örgütü kurmak sebebiyle değil, şundan dolayı vergi usul kanununa aykırılıktan diyebilirler. Ama bu açıklamalar gelmiyor. Sadece bize e, çok yükleniliyor. Arka, bunun arkasında bir finansör var. Bizi yok etmek için yapıyorlar vesaire deniyor ama ya kim kim neden onları yok etmek istesin? Ya şahsen benim güzellik sektörüne girme gibi bir şeyim yok. Hani benim rakibim de değiller. Ee, hani neden şey olsun? Benim şahsi vatandaş olarak istediğim şey ne oluyor? Bu çıksın ortaya. Bu para nereden geliyor?
Evet.
Birden açılan e, TikTok'ta dans ederek video çekerken hızlı bir şekilde zenginleşen, altına çok lüks arabalar alan, havuzlu evlere taşınan herkes için bunu soruyorum. Ne oluyor? Evet, sosyal medyadan para kazanıldığını biliyorum.
Benim de, e, ünlü ya da fenomen müvekkillerim var.
Evet.
Ve bunun, bunların da vergi, vergisel bir boyutu var. Bunlar da yapılıyor. Evet, para kazanabilirsiniz ama gerçekten böyle bir hayatı yaşayacak uçaklar, uçaklar önünde işte sürekli lüks, e, milyonlarca liralık belki yüzükler mümkün mü? Onu, onu soruyorum ben. O zaman çünkü gerçekten biz de gidelim güzellik salonu açalım. Siz gazetecilik yapmayın, ben avukatlık yapmayayım.
Doğru. Kolay yoldan bu işi bitirelim diyorsunuz. Peki benim aklımın almadığı şu, şimdi böyle bir e, düzen var kurulmuş belli. E, çok önemli iddialar da var. Erk Acarer benim e, yayınımda işte e, bazı tarikat isimleri vererek, Menzil tarikatının ismini vererek e, işte arkasında eski bakanlardan birinin olduğunu da ifade etti ve bunu sordu. Bu konuda dedi cevap bekliyorum dedi. İddia boyutunda verelim gene. E,
Polatlarla ilgili mi Lale Hanım? İzlemedim o yayını. O yüzden bilemiyorum, kusura bakmayın.
E, şöyle, bu kozmetik sektörünün bu zincir bir şey, ne zinciri deniyordu ona? Saadet zinciri. Böyle bir e, zincire benzer bir yapı var ve eski Sağlık Bakanı Recep Akdağ'ın da çok e, köşe başında olduğunu söyledi, iddia etti Erk Acarer ve sordu buradan, e, cevap bekliyorum dedi. Şimdi e, biz her olaya baktığımızda muhakkak işin içinden siyaset çıkıyor ne yazık ki. Özellikle bu son dönemde yaşanan e, bu ifşalar, E, gazetecilere gönderilen bilgiler, belgeler, açılan dosyalar, hepsinin içinde ne yazık ki siyaset olduğunu görüyoruz. Yani her kirli işin içinde eski ya da yeni siyasetçiler görüyoruz. E, özellikle bu yeni Bakan Ali Yerlikaya döneminde açılan bu davalar ya da peşine düşülen bu davalar diyeyim, yapılan operasyonlar e, bir şey işaret ediyor gibi. E, siz bir avukat olarak, bir hukukçu olarak bu arka arkaya gelen adeta bir deprem gibi, yani e, akıl alır gibi değil. Nasıl yorumluyorsunuz bunları?
Ben kesinlikle taşların yerinden oynadığını söyle-, düşünüyorum. Şöyle düşünüyorum, artık o kadar çürümüş ki her şey. E, bu çürümüşlükle devam edemeyeceğimiz görülmüş olabilir. Bakın ülkeye yatırımcı gelmiyor. Sizin yargınız bağımsız olmazsa yatırımcı gelmez. Yatırımcı buraya milyon dolarlık, euroluk yatırım yapacak. Bir ticari sıkıntı yaşadığında, mahkemeye gittiğinde hakkını adaletle arayamayacağını düşünüyorsa ülkeye yatırım yapar mı? Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz hiçbir şekilde düzelemez. Ha, zaten bir mülteci, e, mülteci ve kaçak gö-, yani kaçak sorunumuz var. E, bütün bunları bir araya baktığınız zaman bir de şöyle ben politik bir okuma yapayım, şöyle düşünüyorum. E, Cumhurbaşkanı son dönemi, Cumhurbaşkanı son döneminde, e, eğer vakıf olmadığı şeyler varsa, bu bana pek, e, şey mümkün gelmiyor ama, e, bir temizlik, bir temizlenme, buradan bir çıkış istiyor olabilir. E, çünkü Ali Yerlikaya da bir süper kahraman değil neticede. Yani, e, bu, bu kadar, e, arka arkaya operasyonlar, çeteler, sürekli zehir taciriyle, tacirleriyle mücadele edeceğiz şeklinde üzerine basa basa söylediği şeylerin satır arasından ve bu yargı meselesi de ortaya çıkınca Eee, ben artık, eee, bir temizliğe başlandığını düşünüyorum. Türkiye temizleniyor diye umut ediyorum açıkçası. Çünkü gerçekten dediğiniz gibi şu da var.
Evet, hepimizin.
Siz eğer bir suç işliyorsanız, bakın bugün siz bir suç işleyin, burada izleyenler bir şey yapsın. Ya mümkün değil, sabahına gelirler alırlar sizi.
Aynen.
Devlet her şeyi görür.
Evet.
Ben muhalif bir insanım ama ben temiz devletten yanayım. Ben devlet kurumlarının sağlıklı ve temiz ve adil ve hakkaniyetli bir şekilde işlemesi taraftarı olan bir avukatım. O nedenle eğer devlet temizse, de, ya devlet, iktidar ve devleti ayırıyorum ama hani devletin kurumlarındaki bürokratlar, siyasetçiler temizse ve e, temiz bir şekilde zaten e, bu şey gidi, gidiyor olsaydı biz e, bu şeyde olmazdık, bunları konuşuyor olmazdık diye düşünüyorum. Demek ki işini hakkıyla ve namusuyla yapan herkese tenzih ederek, demek ki bir yerde bir çürümüşlük var. Demek ki bir takım şeylere göz yummuşluk var. E, ve görüyorum ki şimdi de göz yummaya niyetli değiller artık.
Evet. Peki, e, şimdi Dilan Polat meselesini yine bitirmeden şunu soracağım. Siz anlattınız, e, yıllardır avukatlık yapıyorsunuz. E, birçok müvekkiliniz olmuştur. Buna benzer, e, başka türlü. E, şimdi mesela ben hep mesela empati kurarım bu tip olaylarda. Yani çok zor tabii ama böyle bir şeyin içine asla giremezdim hiçbir şekilde. Ahlaken de cesaret olarak da. Di-, diyelim ki böyle bir işin içine girdiniz ve e, kapı kapıyı açtı, kapı kapıyı açtınız. Para çok tatlı geldi. Durduramıyorsunuz kendinizi. Ve kirli bir iş bu. Bunu böyle, e, benim aklım şunu almıyor. Yani işte sosyal medyadan, Instagram'dan falan sürekli işte altın fincanlar, ne bileyim, e, para e, sayma makinaları, e, havuzlu ba-, evler, bahçeli havuzlu evler, süper şaşalı, e, bir yaşam. Bunu niye teşhir etti sizce? Yani başka bir iş olabilir mi bunun altında?
Şöyle düşünüyorum. Ne gibi, yani ne ima ediyorsunuz? Ben şöyle düşünüyorum. Ee, iki seçenek var. Gerçekten o kadar e, şeyi yok ki muhakeme yeteneği, fark edemedi insanları çok e, rencide ettiğini, gözüne soktuğunu. İkinci ihtimal, o kadar güvendiği bir şey ya da kişi, kişiler var idi ki bir şey olmaz zaten bana diye düşünüyordu. Ben bunlardan iki tanesinden birisi olduğunu düşünüyorum. Ama birinci ihtimal de çok yüksek. Çünkü hani e, anladığım kadarıyla böyle eğitimleri çok şey olan insanlar değil. E, biraz da böyle yokluktan gelmişler. Bir anda hayal edemedikleri kadar bir para görmüşler. E, işte paranın da insanı bozma özelliği var. E, herhalde orada böyle bir de bakın şu da var, yine objektif olayım. Show business da var işin içinde.
Evet.
Şimdi bunlar bence bu gösterişle, bu şaşayla takipçilerin arttığını gördükleri için buna devam ettiler. Ve e, hem o e, görgüsüzlükle beraber bunun e, para ettiğini, ta, e, gündem olduklarını gördükçe de bunu devam ettirdik, ettirdiklerini düşünüyorum. İşin o tarafı da var bence.
Evet. Ee, bir de e, yeni bir isim daha e, gündeme geldi. Tabii yani şimdi Dilan Polatlar'ın davası olunca tabii birçok isim e, gündeme geliyor. Nez Demir'di soyadı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
E, onunla ilgili gelişme nedir?
Bahsettiğim kişi bu. Ee, onun e, üç sene evvel bir ortaklıkları olmuş. Bir şirket kurmuşlar onlarla. E, ve sonradan da bu şirket kapatılmış. Ortaklık bitirilmiş. E, bu hanımefendi de kendi işini kurmuş. Kendi güzellik salonlarını açmış. Dün Twitter Space odasına gelen e, hanımefendi bu kişiydi işte.
Evet.
E, şimdi onun da bugün açıklama yapmış. Yurt dışı çıkış yasağı konmuş. Avukatlarıyla e, itiraz edeceğini söylemiş. Şu an kurduğu şirketlerle ilgili bir inceleme yok anladığım kadarıyla. Tamamen Polatgillerle yaptığı ortaklık sebebiyle buraya girmiş ama e, dilerim oraya onun açısından e, sıçrayan ve bir şey yoktur. Çünkü o da orada e, şey oluverir, bir anda kendini orada buluverir. Çünkü siz bir şirketin ortağıysanız e, ve orada bir şeyler yapıldıysa suç anlamında siz şey diyemezsiniz, benim haberim yoktu diyemezsiniz. Ticaret kanunu bize diyor ki basiretli tacir olacaksın. Attığın imzayı kontrol edeceksin.
Doğru.
Şirketini kontrol edeceksin. Şirketine ne parası girdiğini, ne faturası kesildiğini göreceksin. E, o anlamda o şirketin de incelendiğini biliyorum. Anladığım kadarıyla temas ettikleri herkese, herkes yani kapsamlı bir soruşturma herhalde. E, o herkese yayılacaktır onlarla e, diyalog içerisinde ve iş e, para trafiğinde olan.
Evet. Yani e, organize suç örgütü gibi değerlendirilecek. Doğru anlıyorum değil mi bu olaylar?
Şu an benim anladığım o şekilde soruşturma gidiyor. Yani çünkü bakın te- tedbir birinci ve ikinci derece yakınlarına kondu.
Evet.
Çünkü anladığım kadarıyla bunlar zaten bütün aile üyelerini şirketlere şey yapmışlar. Hepsi şirket ortağı. Birisi yönetim kurulu üyesi, birisi bir şirketin ortağı, birisi öteki şirketin ortağı.
Evet. Ee, şimdi başa dönecek olursak e, çok soru gelmişti. Özellikle bu sektörde bu dönen dolaplarla ilgili hani muadili ya da e, hani onun çakması diyebileceğimiz halk dilinde. E, Seher Hanım, Sağlık Bakanlığı'nın denetimi yok mu diyor e, bu ürünlerle ilgili.
Sağlık Bakanlığı anladığım kadarıyla denetim yapıyor ama çok yetersiz kalıyor. Çünkü Instagram dipsiz kuyu, oraya girerse bu insanların, bakanlığın herhalde sadece dönüp bunlarla uğraşması gerekecek. Çünkü herkes link veriyor. Her yerde bu ürünler var. Ee, ama ilgilendiklerini de düşünüyorum. Hele bu olaylardan sonra. Fakat bence sorun bunların böyle denetlenmesi değil, baştan bunlara bir kısıtlama gelmesi. Yani şu olabilir.
Doğru.
Bir kere böyle her bir kere bu merdiven altı üretim yerlerine bir müdahale edilmesi gerekiyor. İşte bunu yapan düzgün firmaların bu faaliyetine devam etmesi gerekiyor. Onların ticaretine devam edebilmesi gerekiyor. Ve Sizin bir ürün, ben efendim krem yaptım size, bebeklerim, canlarım, her gün her böyle storyler, her gün günde on tane muhakkak alın. Bunu alın, suratınız bebek gibi olacak, sedef hastalığınız gidecek falan. Ee, bir kere sağlık, yani kozmetik, sağlık, takviye edici gıda ile ilgili sağlık, ya ilaç falan tanıtmak zaten yasak da. Hani bu tür şeyleri tanıtımının yasaklanmasına ilişkin bir yönetmelik ya da bir çalışma olabilir. Influencerların alanları daraltılabilir. Influencerlar tabak, çanak, kıyafet linki versinler. Çok, bazısı da çok zevkli Lale Hanım. Ben de görüp alıyorum. Aa diyorum ne güzel gömlek linki vermiş. Ne güzel işte ne bileyim ıvır zıvır kırtasiye sticker veriyor. Bunları yapsınlar. Yani bizim cildimize temas eden, sağlığımızı etkileyebilecek yediğimiz herhangi bir şeye, e, izin verilmeyebilir. Düzenleme bu şekilde yapılarak en başından bir önlem alınabilir. Bu önlemi aldığınız zaman bunlar azalacaktır. Çünkü her yere e, yayıldıktan sonra bu iş toplaması çok zor Lale Hanım.
Doğru, doğru. Ee, peki şimdi isnat edilen suçlar ortada, ee, işte kişiler ortada. Ee, tahminen bu suçun cezasının karşılığı nedir e, Feyza Hanım? Bunu da ben çok merak ediyorum. Çünkü çok ciddi şeyler var bu işin içinde. E, gri listeye de geleceğim ama ondan önce bunu merak ediyorum. Çok sayıda izleyici de merak ediyor tahminim.
Şöyle söyleyeyim, en basit haliyle, en basit haliyle bile vergi usul kanununa muhalefetten üç ila altı yıl hapis cezası ile en azını söylüyorum.
Hı hı.
Diğer, e, şeyleri söylemiyorum çünkü en net bildiğim vergi usul kanunu ile ilgili suç örgütü kurmak, e, işte suçtan elde edilen, e, parayı kullanmak gibi suçlarla ilgili daha net bir haber çıkmadığı için ama, e, hapis cezası ile eğer bu, e, yoğun ş-, suç şüphesi bulunursa yargılanacaklardır.
Evet. Ee, bir de yine dün sizi yakından takip ettiklerini söylemiştim zaten. Ee, dünkü Space odasında mı sanıyorum orada.
Evet, Twitter'daydık dün.
Ee, ben takip edemedim, yayındaydım. Ee, şey diyor orada Seyhan Soylu'nun da e, konuştuğunu e, biliyorum. Onunla ilgili, onun açıklamalarıyla ilgili e, der ki, e, yorumluyorum. E, dün geceki Space yayınında Seyhan Soylu üretilen ilk kozmetik ürünlerinin Yakut'un firmasında üretildiğini iddia etti. Bu iddiaya karşı taraftan bir cevap geldi mi? Takip edemedim.
Hayır, gelmedi. Hatta ben de bunu Seyhan Soylu, e, Polat ailesinin ilk kozmetik ürünlerini Muhammed Yakut'un, e, kozmetik fabrikasında ürettirdiğini iddia etti diye bir tweet attım. Bunu hatta Instagram'a da attım ama buna ilişkin bir evet doğru ya da hayır yalan gibi bir şey gelmedi. Ya dediğim gibi şu an aile ve ailenin avukatları herhangi bir şekilde öyle ya da böyle gibi bir açıklama yapmadığı için biz bir şey bilmiyoruz. Onlar sadece şu an ürün tanıtıyorlar, hiçbir şey yokmuş gibi.
Evet. Ee, Dilan Polat olayı böyle. Şimdi e, yargıdaki çürümeyi de sorduk size. Hakikaten e, yani parası olan orada da yaşıyor. E, cezasını çekmeden çıkabiliyor iddiası var. E, bir tarife var. Korkunç bir şey bu.
Bugün e, Lale Hanım, bugün Twitter'da meslektaşlarım yazmışlar. Şimdi anladığım kadarıyla bu işler ceza dosyalarında daha çok oluyor. Ben ağırlıklı aile hukuku çalıştığım için ne yapsın hakim bizim paramızı da kayınvalidesi o lafı etti, kocası bunu dedi. Bizim dosyalar öyle dosyalar olmadığı için. E, şimdi cezalarda tabii ki de özellikle çete, uyuşturucu, kaçakçılık gibi dosyalarda çok büyük paraların döndüğü, e, yani suçun o suçlar bakımından da kayıt dışı ve suç geliri olan paralar büyük olduğu için çok ciddi paralar e, dönen dosyalar onlar ve tahliye, cezaevine girmesi kişilerin tahliye talepleri, e, bugün e, Twitter'da çok ciddi şeyler yazıldı. Adliyelerde e, haksız tutuklamalar, belli bir takım ilişkiler karşılığında tahliye taleplerinin kabul edilmesi, onun dışında asla kabul edilmemesi gibi meslektaşlarımız şeyler yapıldı. E, bunların bakanlık tarafından da ihbar olarak algılanıp e, bir operasyon yapılıyorsa ya da bir e, soruşturma bu konuyla ilgili başlatıldıysa kesinlikle dosyanın içerisinde konulmalı ve o meslektaşlarımız da e, bilgisine başvurulmalı diye düşünüyorum. E, çünkü e, bu arada şunu da söyleyeyim. Ya ben de avukat olarak çok rastlıyorum buna. Mesela bizim vatandaşımız da, ben biraz vatandaşa da kızıyorum. Gidip de e, hukuk yoluyla ben işimi halledeyim demiyor. Şu anki güven kırıldığı için belki böyle olabilir ama ben e, on üç seneyi bitirdim neredeyse, bitiriyorum Aralık'ta. on üç sene evvel ben yeni avukatken de böyleydi. E tanıdık hakim var mı diye sorarlardı. E işte Yargıtay'da onu tanıyor musun diye sorarlardı.
Evet. Değil mi? Başka bir versiyonu. Doğru.
İşte biz şey, hep herkeste şöyle bir şey var. Şuradan şu savcıyı tanıyoruz, işimize yarar mı? Ben derim ki niye yarasın ya, savcı senin boşanma davanı ne yapsın derdim. E şimdi bizim vatandaşımız da buna demek ki mahal veriyor. Yani bu çark tek taraflı dönmüyor. Bunun içinde hakim savcı varsa bunun içinde avukat da var, bunun içinde vatandaş da var, o vatandaşın ailesi de var. Yani bizim e, biraz da ahlaki olarak da şeylerimize bakmamız lazım. E, kimse yanlış anlamasın, ahlak timsaliyim öyle diye parmak sallamak için söylemiyorum.
Evet.
Biraz bunları da sorgulamamız lazım.
Herkes anlıyor. Evet.
Yani avukatlara insanlar geldiği zaman e, tanıdık hakim var mı? Biz bu işi kesin halledeceğiz mi? Ya hukukta kesin halledeceğiz diye bir şey yoktur ki. Siz delillerinizi, iddialarınızı ortaya koyarsınız, yargılama devam eder ve bir karar verilir.
Doğru.
Ama şunu da bu başka bir şey de ben ekleyeyim. Hakimlerin e, bilgisinin niteliğine ben artık güvenmiyorum. E, gerçekten adaleti tecelli edebilecek bilgi ve donanımda hakim ve savcılar olduğunu düşünmüyorum. Tekrar işini hakkıyla yapan ve iyi hukuk bilen bütün hakim savcıları tenzih ederek bunu söylüyorum. Gerçekten biz artık bazen öyle şeyleri anlatmaya çalışmak durumunda kalıyoruz ki hakimlere.
Yani kanunun fotokopisini çekip dosyaya götürdüğümü biliyorum. Hani kanun elimde kaldı. Bu kanun, bu sayfanın fotokopisini çektim. Buyurun bu, burada böyle diyor diye. Ee, o nedenle gerçekten liyakatli hakim ve savcılar. Ee, birisinin dayısı, amcasının yeğeni, osu busu olan insanlar değil, sınavlardan yüksek puan almış, hukuk bilen e, insanlar torpili yok diye elenmesin. Bu sistem Türkiye'de artık değişsin. Gerçekten hukuk bilen, bu işe gönlünü vermiş ve adalet sağlamayı isteyen, ki çok görüyorum Lale Hanım, çok hukuk öğrencisi takipçim var, meslektaşlarım ve yaşıtlarım e, gir, şeyi olmadığı için sınavlara girmiş, doksan beş almış, hakim savcı olamamış. E, gerçekten diyor ben hakim olmak istiyorum ve adaleti sağlamak istiyorum diyen insanlar var. Bunlar yok. İşte çıktı bir arada bir partinin milletvekili yazmış. Yeğenim olur. Yani birbirlerine artık e, mektup yazıp gönderiyorlar bunu hakim yap, savcı yap diye. E, o zaman ne oluyor? Vatandaş nerede adalet arıyor? Biz ne için e, bu mesleği yapıyoruz?
Doğru.
Ya şunu da söyleyeyim.
Yani buyurun.
Deminki konuyla ilgili bağlantılı olarak. Şimdi müvekkiliniz suçludur. Dersiniz ki sen e, benim gördüğüm üzere işte bu suçu işlemişsin. Senin alacağın ceza kanun aralığında budur. İşte biz de seni en az ceza ile buradan çıkarmaya çalışacağız diyebilir bir avukat. Bu da avukatlık faaliyetidir. Bu da bir yargılama görevidir. Ama bu doğrusudur. Yani siz gerçekten işte çalışırsınız, didinirsiniz, müvekkiliniz için en iyisini yapmaya çalışırsınız. Ama siz gidip e biz şimdi bu işi başka türlü halledeceğiz, şununla görüşeceğiz, bununla görüşeceğiz dediğiniz zaman o zaman bu işin e, her ayağında bir çürümüşlük varsa hepsi ortaya çıksın, gerçekten ak kara belli olsun. E, biz de rahat rahat avukatlığımızı yapalım. Bize de insanlar gelip demesin ki o var mı, bu var mı, şöyle halleder miyiz, böyle halleder miyiz demesin yani.
Evet. Yani e, bence e, Türkiye'deki bu ahlaki e, kayma diyeyim, e, maalesef her sek-, sadece hukukta değil her sektörde var. İnsanlar her şeyin kolayını tanıdık bularak e, çözmeye çalışıyorlar. Sistem öyle gidiyor tepeden zaten, yani siyasette de öyle. İşte e, şu şunu tanıyorsa işler yürüyor, bir yerlere gelebiliyor. Maalesef böyle bir kokuşmuş düzen var. E, bütün bu olanlarla bir kere e, yani yakından takip etmek durumunda işin içine girdiniz artık. <laughs> Yani kaçınılmaz.
Ya ben nereden girdim?
Ee,
Ben şeyle başlamıştım ya, fabrikaları var mı ki gerçekten? Bu kozmetik ileride işte ne kadar kaliteli ki bunlar diye gerçekten girdim. Ben de şok oldum kaldım yani bunları duyduğumda.
evet, e, bu, peki bunun arkasındaki, ya bu konuyu konuştuk gerçi ama işte siyasetin her şeye bulaşmasından yola çıkarak e, siyasi bir yapı olduğunu düş, yani sizin e, sezin, sezilerinizle bir hukukçu avukat olarak siyasi bir yapı e, Ya da bir güç, güç diyeyim.
Şöyle ki şunu düşünüyorum, şunu düşünüyorum. Eee, bu kadar rahat bir şey olmayacak, bunlar iftira çıkacak vesaire diyebiliyorlarsa kesinlikle güvendikleri bir şey oldu, olmasını, e, olması gerektiğini düşünüyorum. Bu iki şekilde olur. Ya gerçekten hiçbir şey yapmamışlardır ve, e, herkes şu an, e, onların, e, hakkına giriyordur. Ya da gerçekten güvendikleri bir şey var. Güvendikleri ne olabilir? Siyasi bir bağlantı, bürokratik bir bağlantı.
Evet.
İkisinden birisi. Bürokrasi dediğim zaman her şeyi içine sokabilirsiniz. Adli makamlardan, emniyet güçlerinden her şey olabilir. Şimdi böyle iddialar varken bu soruşturmanın, gerçekten bu soruşturmadan herkesin alnının akıyla çıkması gerekir. Yetkili mercilerin de bu ailenin de her iki açıdan bakıldığında. Yani, e, bu, bu, bu şekilde ben mesela kendi adıma izin vermeyeceğim.
Evet. Doğru.
Ya böyle hop oldu bitti. Aa nasıl oldu, nasıl bitti? Ee, böyle olmamalı. Ve bunu da kamuoyu sağlayacaktır.
Aynen öyle.
Çünkü bu neden biliyor musunuz?
Evet.
Bu Polatgillerle ilgili bir şey değil sadece. Bir suç varsa o suçu aslında kim işliyor?
Tam da güzel, evet. Evet.
Bir kara para aklama varsa neyin ve kimin parası aklanıyor? Bunca zamandır bu yapılıyorsa kim göz yumuyor?
Evet. Doğru.
Yani ülkeye bakar mısınız? Ülkeye ba- ya konuştuğumuz şeylere bakın.
Neler ne Evet.